Fakir kardeşim, artık Arda da uyandığına göre gidelim Rüzgar'ı hapishaneden çıkartalım. Hadi kardeşim, ne olursun.
Tamam zengin, söz verdiğim gibi Rüzgar'dan şikayetimizi geri çekeceğiz. Merak etme abi. Babacığım, bu anlattıkların doğru mu ya? Rüzgar gerçekten beni okla mı vurdu? Ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Evet oğlum, doğru. Zengin, gitmeden önce kanala abone olanları göstereyim. Arkadaşlar, Arda'nın uyanma şerefine görmüş olduğunuz gibi kanala abone olup like atanları tekrardan gösteriyorum. İşte hepsi burada. Birazcık ara vermiştim ama Arda uyandığı için tekrardan göstermeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, buradaki kişiler kanalımıza abone olan kişiler. Görmüş olduğunuz gibi siz de buraya çıkmak istiyorsanız kanala abone olup videoya like atmanız yeterlidir. Neyse, şimdi videoya geçelim. Zengin, hadi abi gel hapishaneye gidelim de Rüzgar'dan şikayetimi geri çekeyim. Rüzgar da hapishaneden çıksın.
Tamam kardeşim, hadi gidelim. Rüzgar şu anda diğer şehirdeki hapishanede. Hemen gidelim de çıkartalım. Onun da orada çok canı sıkılıyordur.
Tamam tamam, sorun yok. Arda, sen de bizimle geleceksin oğlum. Bundan sonra seni asla yanımdan ayırmam. Hadi gel oğlum, gidiyoruz. Arda, sen uyurken bu şehirde o kadar değişik şeyler yaptık ki. Bak mesela aquapark yaptık, havaalanı yaptık. Çok beğeneceksin oğlum. Aquapark'ı da işçiler sana hediye etti. Yani istediğin zaman girip oynayabilirsin. Tamam mı oğlum? Babacım, çok merak ediyorum aquapark'ı ya. Nasıl oldu çok merak ediyorum. Kaydırak falan var mı? Var tabii ki oğlum. Bir sürü kaydırak var yan yana. Bir sürü havuz var. Çocuk havuzu var. Büyükler için havuz var. Çok güzel oldu aquapark. Merak etme, girersin. Şimdi Rüzgar'ın yanına gidelim de şikayetimizi geri çekelim. Hadi gel oğlum, gidiyoruz. Kapıyı da kapatalım da açık kalmasın. Tamamdır. Hadi gidelim artık. Zengin gel abi, çabuk.
Fakir kardeşim, istersen benim arabayla gidelim. Evin arka tarafına park etmiştim.
Olur zengin. Evet doğru söylüyorsun. Hızlıca gidip geliriz. Senin arabayla gidelim abi. Tamamdır. İşte araba buradaymış. Hadi zengin çabuk. Gel oğlum gel. Hemen gidiyoruz. Zengin, ben kullanabilir miyim?
Olur kardeşim, kullan.
Troll abi, Ali abi ne zaman kaçacağız hapishaneden? Kaçacağız dediniz ama hala kaçamadık. Polisler de ayrılmıyor ki kapının önünden, nasıl kaçacağız?
Merak etme Rüzgar. Bugün kaçacağız, hiç merak etme. Hapishaneden kaçmak için hazırlıklara başlayacağız şimdi.
Tamam, nereden kaçacağız? Aklınızda bir yer var mı?
Evet var.
Ben her zaman hazırlıklı gelirim Rüzgar. Bunu unutma. İşte yanımda kazma var. Bu kazmayla istediğimiz yerden kaçabiliriz. Akşam olsun, polisler uykuya dalsın. Bu akşam kaçacağız, hiç merak etme. Sonra da dediğin gibi zengin ve fakirden intikam almamıza yardım edeceksin, tamam mı?
Tamam Troll abi, merak etmeyin. Babamdan ve amcamdan intikam almanıza yardım edeceğim. Yeter ki beni buradan kaçırın. Sıkıldım artık bu hapishaneden.
Tamam Rüzgar, tamam. Bu akşam kaçacağız, hazırlıklı ol.
Fakir, araba burada kalsın. Biz de hapishaneye doğru yürüyelim. Hadi in gelin. İşte polis karakolu burada. Geldim oğlum geldim, merak etme, çıkartacağım seni bugün. Kurtulacaksın o hapishaneden. Kim bilir ne kadar canı sıkılıyordur. Fakir, polislere ne diyeceğiz şimdi?
Zengin, gideceğiz ve konuşacağız yani. Rüzgar'dan şikayetimizi geri çekeceğiz diyeceğiz. Onlar da çıkartacak.
Tamam kardeşim. Hadi gel girelim. Çabuk çabuk çabuk. Müdür beyin odasına gidelim. Çabuk kardeşim. Müdür beyin odası üst kattaydı. Gel fakir gel. Arda sen de gel hadi. Evet işte. Müdür beyin odası burası. Emniyet müdürü. Müdür bey! Müdür bey içeride misiniz? Girebilir miyim?
Buyurun gelin.
Fakir buyurun gelin dedi. Gel fakir gel. Müdür bey merhaba, kolay gelsin.
Zengin? Ne oldu zengin? Ne işin var burada?
Müdür bey ben Rüzgar için geldim.
Zengin kusura bakma. Rüzgar'ı hapishaneden çıkartamam. O çok büyük bir suç işledi. Arda'yı öldürmeye çalıştı. Arda'nın durumu nasıl? İyileşti mi?
Evet müdür bey, ben de bununla alakalı geldim. Arda iyileşti. İşte bakın Arda burada iyileşti. Sapasağlam.
Demek ki iyileşti. Vücudu kuvvetliymiş. O kadar ok yesem ben bile ölebilirdim yani. Helal olsun çocuğa.
Müdür bey bakın Arda iyileşti ve Fakir ve Arda şikayetlerini geri çekecekler. Rüzgar'ı hapishaneden çıkartın lütfen.
Eğer ki şikayetlerini geri çekerlerse Rüzgar'ı hapishaneden çıkartabilirim, tamam. Ama eğer ki Rüzgar bir daha böyle bir şey yaparsa şikayetlerini geri çekmeleri de hiçbir işe yaramaz. Ömür boyu içeride kalır ona göre. Rüzgar'a git söyle. Bir daha böyle bir şey yapmasın.
Tamam müdür bey, hiç merak etmeyin, bir daha böyle bir şey olmayacak, emin olabilirsiniz.
Tamamdır. Siz şimdi burada bekleyin. Ben Rüzgar'ı içeriden çıkartmaya gideceğim ve buraya getireceğim. Bekleyin burada, geliyorum. Evet, şu Rüzgar'ı içeriden çıkartayım da getireyim. Rüzgar da çok sevinecek şimdi. Polis, kolay gelsin.
Buyurun müdür bey, bir şey mi oldu?
Evet evet, Rüzgar'ı hapishaneden çıkartacağız artık. Fakir şikayetini geri çekti. Rüzgar hapishaneden çıkacak.
Ama müdür bey, fakir nasıl şikayetini geri çeker? Rüzgar fakirin oğlunu vurdu, Arda'yı.
Arda iyileşmiş polis. Artık şikayetini geri çekiyor. Arda da fakir de. Şikayetçi değiller yani. Rüzgar'ı içeriden çıkartmak zorundayız. Neyse, yapacak bir şey yok.
Rüzgar! Rüzgar benimle geliyorsun. Polis bey nereye gidiyoruz? Ben hiçbir yere gelmem, ben buradayım. Rüzgar gel, hapishaneden çıkartıyoruz seni. Baban geldi. Ne? Babası mı geldi? Rüzgar gitme Rüzgar. Babam mı geldi? Beni hapishaneden kurtarmaya geldi demek ki. Fakir senden şikayetini geri çekmiş Rüzgar. Artık hapishaneden çıkıyorsun. Tamam gidelim polis bey haydi. Rüzgar bak sakın gitme. Sen bize yardımcı olacaktın. Kes sesini kes. Fazla konuşma sen troll. Hadi Rüzgar gel gidiyoruz. Takip et beni çabuk. Polis hapishanenin kapısını kapa. Zengin, Rüzgar'ı getirdim. Gel buraya Rüzgar. İşte burada. Çocuğunuzu alıp gidebilirsiniz. Haydi gidin. Bir daha da böyle bir şey olmasın. Rüzgar bak, Arda iyileşti. Ve senden şikayetlerini geri çektiler. Onlar senin gibi kötü insanlar değiller. Fakir ve Arda çok iyi insanlar. Bir daha sakın onlara zarar vereyim deme, tamam mı? Yoksa seni ölene kadar bu hapishaneden çıkartmam. Haberin olsun. Tamam polis bey tamam. Söz veriyorum ki bir daha böyle bir şey olmayacak. Hadi gidin şimdi, yıkılın karşımdan.
Sağ olun polis bey, her şey için çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Rüzgar, hadi gelin gidiyoruz. Fakir, sana da çok teşekkür ederim kardeşim. Sen olmasaydın Rüzgar'ı asla içeriden çıkartamazdık. Şikayetinizi geri çektiğiniz için çok teşekkür ederim. Rüzgar, senin de bir özür borcun var. Arda'dan ve fakir amcandan özür dileyeceksin, tamam mı?
Tamam baba tamam. Merak etme, özür dileyeceğim. Eve gidelim de orada dilerim.
Tamam, haydi gelin gidiyoruz. İşte bu kadar ya. Eski güzel günlere kaldığımız yerden devam edeceğiz artık. Şehre o kadar güzel yerler yaptırdık ki oğlum. Görünce çok şaşıracaksın. Havaalanı yaptırdık. Sonra aquapark yaptırdık. Neyse, artık şehre doğru ilerleyelim. Haydi gelin çabuk, hızlı olun çocuklar. Troll, Rüzgar hapishaneden çıktı. Şimdi zengin ve fakirden nasıl intikam alacağız?
Rüzgar bize ihanet etti Ali. Bunun bedelini Rüzgar da ödeyecek. Bu gece kaçacağız buradan ve Rüzgar, zengin ve fakir üçünden de intikamımızı alacağız. Artık Rüzgar da bizim dostumuz değil. Rüzgar da bizim düşmanımız artık. Anladın mı?
Aynen öyle Troll. Rüzgardan da intikamımızı alacağız. Neyse, bu gece kaçalım da gerisi kolay iş. Gece olmasına da az kaldı. Bir iki saat sonra akşam olacak. Sonra buradan kaçar gideriz.
Arda bak oğlum benim elimde ne var? Babacım bu benim tahta kılıcım. Onu çok özledim ya. Babacım ne olursun onu bana ver. Tamam oğlum eve gidince veririm. Hatta sana bundan sonra tahta değil de daha güçlü bir kılıç alalım. Kendini düşmanlara karşı daha iyi savunabilirsin.
Amcacım neden öyle diyorsun ya? Bir hata yaptım, Arda'ya saldırdım. Merak etme bir daha saldırmam.
Olsun olsun. Bundan sonra yanında elmas kılıç taşıyacaksın. Tamam mı oğlum? Zengin gibi. Senin de bir elmas kılıcın olacak. Düşmanların ne yapacağı belli olmaz. Her an saldırabilirler. Tamam babacım, doğru söylüyorsun. Rüzgar, bak seni hapishaneden çıkartmış olabiliriz. Ama bu seni affettiğimiz anlamına gelmiyor. Bir daha Arda ile görüşmeyeceksin. Arda'nın yanına bile yaklaşmayacaksın. Yoksa çok kötü olur, tamam mı?
Tamam amca, merak etme. Yanına bile yaklaşmam.
Aferin, işte böyle. Arda'nın yüz metre yakınında görmeyeyim seni. Ona göre. Yoksa külahları değişiriz.
Fakir kardeşim, haklısın, doğru söylüyorsun. Ama bırak çocuklar konuşsunlar ya.
Hayır zengin, olmaz öyle şey. Arda Rüzgar'a saldırmış olsaydı sen Rüzgar'la Arda'nın görüşmesine izin verir miydin?
Evet kardeşim, sanırım doğru söylüyorsun. İzin vermezdim.
O zaman ben de izin vermiyorum. Rüzgar, sakın seni Arda'nın yanında görmeyeyim ona göre. Neyse, gel Arda oğlum, eve gidelim biz de. Geliyorum babacığım, hadi gidelim. Gel oğlum. Bu işi de hallettiğimize göre artık evimizde rahat rahat yaşayabiliriz. Gel oğlum, canım oğlum benim. Seni o kadar çok özledim ki sana bir şey olacak diye çok korktum. Babacığım bak ben iyiyim. Artık geçti o kötü günler. Artık iyi günlere bakalım. Geçtiğimiz günleri unutalım artık. Tamam oğlum, doğru söylüyorsun. Gel oğlum, evimize gidelim. Artık Rüzgar'la görüşmeyeceksin, tamam mı? Rüzgar'ın yanına gitmek yok. O senin yanına gelirse de hemen bana söyle. Ben onun hesabını görürüm. Şimdi evde de sana bir tane elmas kılıç yapalım. Bundan sonra yanından ayırmayacaksın. Hep elmas kılıçla dolaşacaksın, tamam mı oğlum? Tamam babacığım, olur. Bu kılıcı da atarız artık. Bu kılıç güçsüz. Elmas kılıç daha güçlü. Tamam babacığım, sen nasıl istersen.
Babacım bu şehre bir sürü yer yaptırmışsınız ya. Aquapark falan çok güzel olmuş.
Rüzgar kes sesini kes. Bana bak Rüzgar. Bir daha Arda'ya zarar verirsen inan ki bu sefer senin cezanı ben veririm. Yürü şimdi gidiyoruz. Çabuk hızlı ol. Yeter artık ya, bıktım senden. Seni hapisten çıkarttığıma dua et. Fakire yalvardım resmen seni hapisten çıkartması için. Eğer ki bir de Arda'ya zarar vermeye kalkarsan bu sefer senin için çok kötü olur ona göre. Tamam mı?
Tamam babacım, özür dilerim. Merak etme, bir daha Arda'ya zarar vermeyeceğim. Söz veriyorum. <laughs>
Umarım öyle olur. Boşuna ağlama. Sana artık acımıyorum. Ben yukarıdayım, yemek yiyeceğim.